Evet sevgili izleyiciler, şu anda sizler için Ankara'nın güzide rekreasyon alanlarından bir tanesi olan Çubuk Barajı'na geldik. Çubuk Barajı gördüğünüz gibi yağmur ve kar sularıyla sular bayağı donmuş durumda. Gölün arka tarafında da bayağı bol çam ağaçları var. Aşağıda çok güzel piknik yerleri var. Şimdi biraz sonra oraya aşağı inip gezeceğiz. Barajın akıntısı olan çay da buradan böyle akıyor. İçinde ufak tefek balıklar da gözüküyor. İleride ben görebiliyorum. Buradaki gezmemizi tamamladık. Buradan size söz verdiğim gibi çubuk, canlı tavuk, ördek, güvercin pazarına doğru yol alıyoruz.
Evet sevgili kanalımın izleyicileri, şu anda Çubuk'un tavuk pazarına geldik. Burada gördüğümüz gibi küçük civcivler var. Satan arkadaşlarla bir sohbet edelim. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, sağ olun abi.
Bunları kendin mi yetiştirdin delikanlı?
Ben alıp satıyorum.
Alıp satıyorsun. Kaça gidiyor bunlar şimdi?
Bunlar adet 20 lira.
Adedi 20 lira. Kaç haftalık bunlar?
Bunlar 25 günlük.
25 günlük.
Bunlar Haybora.
He.
Haybora'nın yeni şey yani. Yeni
Şey mi bunlar, etlik mi?
etlik.
Ha, çok kaç günde kesilecek bunlar?
Bunlar ortalama 45-50 günlük kesim gelir.
Şu anda 25 günlük.
Şu anda 25.
45-50 günlük sonra bunlar 2,5 kilo, 2,5.
2 kilo 2,5 kilo civarında eti gelir.
Sevgili izleyiciler, gerçekten hayret ettim. Şöyle yakından bir görebilir miyiz? Şu anda 25 günlük. Şu anda 25 günlük. Yaklaşık benim tahminim üzerine 700 gram falan gelir. Ya da 600 gram.
700-800 o civarı.
2 ayda 2,5 kilo gelir diye tarif ediyor. Maşallah ya, ne diyelim. Burada da ördek satışları yapılmakta. Şimdi şurada herhalde bir pazarlık var, alım satım var. Oraya doğru bir ilerleyelim. Ne almışlar, ne satmışlar. Bahar geliyor. Yarkalar yaklaşık 20 haftalık galiba. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Aldık mı?
Aldık abi.
Kaça aldın?
5 tane aldım, 200 lira verdim. 210 lira verdim.
İyi, hayırlı olsun inşallah. Ne zaman yumurtlayacak?
Bu 2-3 aya yumurtlar belki ya.
İnşallah, hadi bakalım. Afiyet olsun şimdiden.
Sağ ol abi.
Bunlar Sussex.
Sussex, bunları kaçtan vereceksin?
50 lira.
Bunların tanesi 50 lira. Pazarlık edeceğiz mi?
Yok.
Etmeyeceğiz.
Zaman kötü, pazarlık etmeyelim.
<laughs> Burada da cins bir kaz gördük. Bu kazın cinsi nedir? Yerli kaz. Kafası biraz kırmızı da onun için sordum.
Yerleymiş yani.
Yerliyim şu. Yumurtayı kaça satıyorsun?
50 lira.
50 lira. Evet. Kendi yumurtanız. Güzel. Hayırlı işler. Horozlarda çeşit çeşit her cins tavuk var, horoz var. Burada hem kesimlik hem yumurtalık malzemeler bulabiliyorsunuz. Hemen yan tarafta kazlar ve hindi yavruları var. Bunlar et kesimine gayet lezzetlidir. Kazın kesim zamanı herhalde geçmedi bildiğim kadarıyla. Hindi her mevsim yenilebiliyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Kazları mı satıyoruz?
Evet, kaz satıyoruz.
Sen ya Erzurum ya Karslısın. Nerelisin bakayım?
Ben Erzurumluyum.
Erzurumlusun. Neresinden?
Kasim'de.
Ha, Pasinler. Çok güzel. Bunlara nerede bakıyorsun amca?
Bağrımdan bakıyor.
Bağlım'da bakıyorsun. Kaça satıyorsun bunları?
Evet. Vallahi 150-175'e satıyoruz.
Kaç kilo gelir bunlar?
Canlı mı?
Tabii yok.
Et kesten sonra 2,5-3 kilo geliyor.
Kestikten sonra sağlam eti. 2,5-3 kilo gelir ama lezzetli olur değil mi?
Lezzetli oluyor.
Ben daha hiç yemedim desem yalan söylemem.
<laughs> Sen yemedin. <laughs>
Bunun peki mevsimi geçti mi? Ne zaman kesilir?
Yo yo, tam mevsim ya.
Hangi aya kadar kesilir bu?
Vallahi bahara kadar da kesilir ya.
Öyle mi?
Evet.
Peki. Evet. Hayırlı işler dileyelim. Ne aldık ne sattık?
Buyur toprağım. Tavuk satıyorum.
He, kaça sattın tavukları?
Tavuklar 45 lira attım, 40 liraya verdim.
İyi, hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İyi. Ticareti bitirdiniz, parayı aldın.
Ticareti bitirdik. Aldım parayı toprağım.
Malları verdin.
Malları verdim toprağım.
Çok güzel. Sen ne yaptın kardeş? Sen de satacaksın bunları şimdi.
Yok, biz besleyeceğiz.
Onlar yumurta satacak.
Ben yumurta.
Besleyeceksin.
Evet.
Nerede besleyeceğim bunları?
Bahçede.
Bahçe nerede?
Sirkeli'de.
Sirkeli'de güzel. Biz de bahçe var ama yapamıyoruz bu işleri. Bu horoz ne horozu?
Biz yapmaya çalışıyoruz. Ondan ben anlamam.
O Hint horozu o.
Öyle mi?
He, ben tavukları biz itimat ederek daimden aldık.
Aa, anla, hasta değil değil mi bu?
Ya.
Yok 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 yok.
Ha.
Bunu tavuklar doğurur.
Öyle mi?
Tavuklar tavuk. Bu darbeden çıktığı için böyle.
Ya şimdi ben size bir şey anlatayım. Bir zamanlar ben de yaptım bu işi de.
Evet.
Horoz attım 10 tavuğun içine. Kapalı mekanda horozun ayağını tavukları ye ye koparttı.
Kopardım.
Böyle bir şey duydunuz mu hayatınızda?
Şimdi hayatımda duymadım. Şimdi o vitamin almamış tavuklar, ondan o et.
Evet.
Şimdi bunlar var ya bak, bunların horozlarını küçükken, bu atakların küçükken horozlarını adamlar biliyor, veterinerler.
Evet.
Onu kıyma makinesine koyuyorlar, büyük kıyma makinesine çekiyorlar, bunların önüne atıyorlar. Bunlar yiyorlar. Bunlar ondan haşere oluyor bunlar.
Anladım. Siyah tavuklar.
Ataklar bunlar. Bunlar ataklar.
Bir şey daha öğrendik.
Ha, bunlar ataklar.
Gördüğünüz gibi.
Ha, bunlar atak.
Aynen öyle. Ben bunları böyle yaşamıştım.
Onun için bunlar haşere oluyor ama bunlar sahmer ait olsa bunlar yumurtlar.
Anladım.
Ha toprağım.
Bu hindiler de mi senin amcam?
Hindiler de benim abi.
Horozlar da senin.
Horozlar da benim toprağım.
Çok güzel. Bu hindiler kaça gidiyor amca?
Hindiler 350. Evet.
350'ye gidiyor. Kaç kilo eti geliyor onların amca?
Abi onlardan 11-12 kilo gelir.
Hay maşallah, güzel.
Evet. Tabii lezzet olur.
Lezzetli de oluyor hindilerin eti.
Toprağım teşekkür ettim. Tamam, görüşürüz.
Nerede yetiştirdiniz bu hindileri amca?
Abi ben buradayım. Şu Erekin köyü var, orada oturuyorum ben.
Çubuğun köyünde yetiştiriyorsun.
Erekin, evet. Ben Çubuk'ta oturuyorum. Benim ortak Erekin'de oturuyor.
Anladım. Bu iş senin ticari anlamda işin, mesleğin yani.
Ben ticaret, evet, evet. Mesleğim.
Bırakma, bırakma.
Brahma.
Evet.
Ha, peki bunları kaça satıyoruz? Artık tavuk fiyatları ne oldu?
Abi onlar 3+1 750 milyon.
3 tane bir de horoz.
Evet.
Öyle mi?
750 milyon abi.
Yumurta durumları nedir?
Çok güzel abi, yumurtluyorlar.
Güzel. Peki arabadakiler nedir?
Arabadakiler tintet var, şey var.
Astrolog.
Evet.
Evet abi.
Onların fiyatları ne?
Onlar da 60 lira, 55 lira abi.
Bu horoz da yeni ötmeyi öğreniyor daha. Bu süslü horozlar senin mi arkadaş?
Sahip çıkan olmasa bizim başkan.
Ben sahip çıkayım o zaman, benim olsun.
O zaman senin olsun abi.
Olur mu?
Olur abi, niye olmasın?
Çok güzel bir esnaf lafıdır bu.
Müslüman mal ortak.
Sahip çıkan olmasa benim. Güzel. Bunların cinsi nedir peki?
Abi bunlar Amerikan.
Şöyle bir yaklaş bakayım. Şöyle bir yaklaş.
İran tavuğu.
Şu ne?
Bu İran, şunlar İsveç. Horoz bunlar.
Bunlar bu İran mı dedin?
İran abi.
Aa, çok değişik bir şeymiş ya.
Keklik gibi aynı değil mi?
Sevgili izleyiciler, aynı keklik gibi.
Güzelce öter.
Bunun özellikleri nedir?
Güzelce öter bu.
Nasıl öter?
Aynı keklik gibi öter bu.
Allah Allah. Peki bu kaç para?
100 lira.
100 lira. Ucuzmuş da ya. Kuş var. Bakalım mı bir kuşlarına kardeş? Evet sevgili izleyiciler, şu anda pazarda kuş satışı da var. Satıcımız eline alıp bize kuşu da gösterebilir bu arada.
Tabii.
Kuşun hakkındaki bilgileri de ondan sizin adınıza almak isterim.
Oyun kuşağı bunlar.
Ha, oyun kuşu. Peki bunlar ne kadar kardeş? Almak isteyenlere, izleyicilerimize biz ona göre bilgi vereceğiz.
Tane 50 lira abi. Tane 50 lira abi.
Tanesi 50 lira. Göster bakalım şöyle kuşlarımızı da.
Uçacak hazır yavrumuz var.
Ha. Şu ne kadar, kaç aylık bu yavru?
Perçemimiz 3 aylık olmuştur abi.
3 aylık olmuştur. Ne zaman sürede uçar kardeş?
Hazır. Şu anda yavaş yavaş tıklayabilir. Uçar.
Uçmaya başlar.
Evet.
Şu an son olarak Çubuk'ta tavuk pazarından artık çıkış yapacağız. Gördüğünüz gibi burada da siyah atakslar satış yapılıyor. Pazar çok kalabalık değil. Siz de izlediniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.